Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Şeyma Saray. Arkadaşlar, bir önceki videomda da çekmiştim ya da bir iki önceki videomda çekmiştim. Havaların çok sıcak olmasından bu aralar herkes şikayetçi ve bu hava koşullarına uyumlu bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Beslenme açısından neler yapabiliriz noktasında birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Nane sudan bahsetmiştim, rahatlatıcı etkisinden. Nane aynı zamanda vücudu serinleten bir gıdadır. Dolayısıyla e, nanenin bu özelliğinden de yararlanabilirsiniz. Özellikle taze nanenin. Bunun yanında semizotu mevsimi geldi. Her yerde semizotu var. Her yerden semizotu çıkıyor. En azından benim bulunduğum yerlerde. E, semizotu da vücudu hem temizlemeye yarıyor, bağırsakları hem temizlemeye yarıyor, hem de vücudu e, serinleten gıdalar arasında. E, yoğurtla taze haliyle tüketmenizi tabii ki öneriyorum. Bu özelliğini yitirmemesi açısından. Yoğurt bir şekilde ya da salatalarınızda yoğurtsuz bir şekilde zevkiniz her nasılsa e, lütfen semizotunu taze haliyle pişirmeden kullanın. Hem posasından, vitamininden, mineralinden de daha fazla yararlanın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. YouTube, TikTok ve Instagram kanallarından da takip etmeyi unutmayın lütfen.